Evet, bugün sizlerle birlikte evdeki gizli yerleri göstereceğim. O zaman geçelim. Evet, geçtik. İlk gizemimiz burada. Gösterelim hemen. Burada ya. Burada gördüğünüz. Burada gördüğünüz mü hiçbir yer. Şöyle. Burada da böyle piller var. Burada parti salonu olduğu için burada müzikleri açıyoruz. Aparat var aşağısında. Oradaki yerden hareket ediyor yani. Öyle. Gördüğünüz oradaki şeyde. Buradaki pilin yerine takıyoruz. Ve burada e, bu kaplan bunu yiyor. Aslan da kap, e, kaplanı yiyor, görüyorsunuz. Ve burada bir gizem daha var, gördüğünüz, gör, görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur eminim ki. Bakın burada bütün dosyalar var. Tapu filan var. Gördünüz. Buraya geçtik. Yani bir dakika, o bir dakika olmuş. Burada da bir gizem var. Burası var ya. Bunu ilk böyle vites gibi buraya arttırıyorsunuz. Burada bunu çekip ikiye arttırıyorsunuz. Ondan sonra şöyle yapıp şöyle yapıyorsunuz. Ve şurada siyah bir şey var. Görüyorsanız yani. Görüyorsanız şöyle. Ben size hemen göstereyim. Çıktı. Bakın çıktı. Kaset sayesinde çıktı. Yarısı çıkabiliyor çünkü aparat var orada. Oraya sıkılmış. Bir de şurasını göstereceğim. Bir aparat var şurada. Şuradaki delikte. Gördünüz, orada bir delik var. Aşağı doğru bir delik var. Buradan da aparatlar böyle. Kalın kablolar var. Bakın şöyle. Böyle gidiyor aparat.
Bunu da taktım. Bakın e, buradan yarısı çıkıyor çünkü e, oradaki aparat çıkıştı yine yerde bakayım. Ve bunun arkasına döndüm mü hatta şurasını açıyorsun ve burada bir kablo. Bu kablo nereye gidiyor? Videonun sonunda göreceksiniz. Videonun sonunda da değil, birazdan göreceksiniz. Bakın şu aparat var ya, bakın şurada sıkışmış aparat var. Onu da çekemiyorum. Öyle bir gücümü sağlıyorum ki çekilmiyor yine. Burada mouse ne arıyor diyorsunuz. Çünkü mouse'u niye mouse niye çıkmıyor diyorsanız burada bir küçük yer var. Oradan çıkmıyor. Burada da bir aparat yaptım. Altında bir tekerlek var. Bir de her gün benim yerime gelebiliyor arkadaşlar. Her gün, yani istediğim zaman. Her istediğim zaman gelebiliyor, böyle hareket ediyor. Şu an pili gitti. Aparat arkasında gördüyseniz gizemler. Şimdi gizemler ta yeni başlıyor. O kablo dedim ya. Kablo nereye gidiyor? Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle. İlk bu aşamayı geçmeni, geçmemiz lazım. Şöyle. Ay, şunu bir koyamadım şuraya ya. Ay senin ben. Şöyle. Şunu bir takamadım şuraya var ya. Aha yerde şimdi tam taktım. Buradaki gizem ne diyeceksiniz? Uuu, göremiyor musunuz ki?
Bakın. Şunu şöyle buraya. İlk şurada bir aparat var. Bunu açmak için bunu çekiyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz aparatı. Burada gizli yer çıkıyor. Buradaki düğmeler ne işe yarıyor? Bu e, ses ses verebiliyor. Böyle basabiliyor. Kla, klavyeden şurası E S C'nin arkasından E S C'nin E S C'nin altındaki E'ye basıp yani öyle oluyor. Ondan sonra bu ortadaki e, şöyle içeri duruyor. Bu da basınca basılı tutunca bir yanda parti açılıyor ama şu an partinin kabloları bozuk. O yüzden o yüzden olmuyor. En sondaki yani bu görüyorsunuz. Bu da sarıyor. Buna iki kere basılı tutun. Bu bir. Bu iki. Ve şuradaki saat değişiyor. elli bin, elli milyon sekiz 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 oluyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü ondan sonra buraya basıyorum. Buraya iki tane basılı tutursanız, buraya bir kere ta boş tutulursanız, şurayı aşağı indirirseniz bu bu bir anda bunu alıyorsunuz ve burada kutu çıkıyor. Al, şu arka, arkasında gösterelim. Şurada dikenlerimiz var. Niye biliyor musun? Çünkü oraya batsın diye. Burayı açıyorum. İki tane gizemli şey çıkacak. Boş kaldığı içi görüyorsunuz. Ee, şu bilgisayarda buraya koydum. İnşallah bozulmaz. Gizemli sandığımız yani ölü kutu. Ölü kutu da değil de onu yani sayalım. Nasıl açılıyordu lan bu? Bu böyle.
Ve içi full Brawl Stars şey dolu. Bunları göstereceğim size hemen. Mesela bunda şu an herhalde taso, taso vardır. Taso. Haydi içinde şu an taso var. Yani herhalde ben öyle düşünüyorum. Taso. Bütün hepsini açalım. Bu bir, dört, üç tane daha var. Aldım. Açıyorum. Ha, buradan açılmıyordu. Poco var. Çok güzel. Bunda hemen taso, taso, taso falan var. Tasolar var. Görüyorsunuz. Şöyle birden başlıyorum. Emz var. Max var. Ee, kim lan? Stu var. Ri, Ri, Jo. Bu ismini bilmiyorum. Rosa. Rosa var. Pam var. Sandy var. Tara var. Böyle bu kadar herhalde. Bunda da taşa var. Taşaları şöyle açıyorum. Ya, video çekiyor. Burada Penny var. Amber var. Amber biliyorsunuz. Burada Jester var. Yine Jester var. Ve Shelly var. Bunda Carl var. Carl. Carl. Byron. Ne bu? Ash diye bir karakter. Angola, Angelo, Angelo. Yine As var. Angola var. Ange, Angelo var. Kim? Carl var.
Byron var. Başka yok. Bunu açtık. Son bir tasota. Burada Lu var. Bo var. Dynamike var. Angola, Angelo var. Şöyle paralar, şöyle paraları saç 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 yap yapacağım. Şimdi hepsini düz tutayım. Ters. Bu. Byron. As düz. Angola düz. Paraları saç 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 saç. Bir T L'leri saç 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 saç. Kaç tane taso? Taso etrafta da geziyor yani ya. Rosa çok var abi. Lu var. Şöyle tasolar falan var. Ne taso varsa. Taso yani kart, o kart olsaydı daha iyiydi. Doğum gününden aldık yani. Şöyle şuradaki paraları da şuranın çoğu, çokluğuna baksanıza. Şifre bunu çözemez arkadaşlar. Şifre bile yapamaz. Şifreyi çözmem lazım. Şöyle. Bunu şuraya döndüreyim. Şunu şuraya arayayım. Bunu kestim. Bunu kestim. Yeni tas oyunu. Üçünü aldım. Biri dördünü, üçünü kes. Üçünü kestim. Şöyle. Üçünü aldım.
Yeni tas oyunu. Şöyle, hatta şunları şöyle dümdüz. Amber. Jester. Oğlum burada tava varmış. Lan götümde bir sürü ne var? Götümden çıktı herhalde. Şöyle. Ems. Max. Dynamite. Başka yok herhalde. Öyle düşünüyorum. Yeni e, tas oyununu çıkartacağım şimdi. Buradan dördünü aldım. Ortadakilerin yarısını kestim. Yine dördünü aldım. Dördünü kestim. Ortadakini kesebilirsiniz. Şimdi buradan ortaya bunu koydum. Üç aldım. Birisi kartlı. Aldım. Koydum. Şimdi sizlerle birlikte böyle taso gibi bir şey yapacağız. Bütün tasoları şöyle toplayıp ya bildiğin kumar gibi bir şey yapıyorum. Siz oynayacaksınız şimdi. Ama koydum. Yeni. Hmm. Efsanevi koydum. Of, Sandy koydu ya. Home Jester efsanevi koydum. Yendim.
Hayır ya, boyu koydu. Max gizemli koydum. Hmm. Koydum. Ems. Hayır ya, su suyu koydu. Tarayı koydum. Ya Jester'ı koydu. Öne geçti. Hmm. Kimler var? Lu koydum. Ezer. Dynamike'a. Dynamike. Hmm. Rosa koydum. Çatla. Shelly koydum. Çatla. Angelo koydum. Yürü üstünde. Hem de suyun üstünde. Şöyle. Bütün kartları şimdi buradan bulmaya çalışacağız. Bakalım bizde bu kartlar var mı? Hmm, Lu. Hmm, yok gibi. Evet, yok. Yok. Lu yok. Attım. Jester. Yok. Bir kart vardı. O duruyor mu? Durmuyor ya. Dursaydı şimdi kartı. Çalmış. Doğum gününde almıştım. Hmm, Angelo. Buldum Angelo'yu. Dester yok. Shelly yok. Rosa, Rosa yok. Dynamike yok. Tara yok. Stu yok. Ems yok. Max yok. Bo yok. Jester yok. Sandy yok. Ee, Penny yok. Amber yok. Pam yok. Hiçbir şey yok ya. Böyle bir kartlar var o kadar yani. Ama tasolar da iyi. Tasoyu taso oynayacağım. Şöyle. Şöyle buraya iki koydum. Ben de üç. Yendi. Max yendi. Çöp. Yine yendi Max. Hepsi, hepsinin yeniyor arkadaşlar bu Max. Max yeniyor Max.
Tamam, şimdi Pam'ı koydum. Kimle oynasam? Max, Rosa, Pam yendi. Arkadaşlar. Angelo, Jester ve son olarak bakalım Sandy, Amber, Stu, Penny, Dynamike, Tara, Shelly, Lou, Max, Roger, Rosa, e, Jester, Bo, Ems, Pam.
Vallahi. Gidemeyecek ha.
Bakalım ee, en Angelo'yu yenebilecek mi?
Arkadaşlar kanala abone olun.
Bütün hepsi. Angelo'yu yenebilecek mi? Angelo'yu. Oha! <laughs> Angelo'yu bile yenemiyorlar. İçinde bir sürü kişi var abi ya. Nasıl yenemiyorlar? Merak etmi merak etmiyor değilim yani. Oha, kaç kişi böyle patladı, öldü bütün hepsi. Max ve Sandy. Bakalım yenebilecek miler? yirmi üç dakika.
Hadi. Kral Miray. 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 Annem seni Dubai çikolatasını çöpe attı.
No. Ya.
Nasıl? Beş lira aldım ha.
Ya. Bir dahaki partiye girmeyeceksin lan.
Bin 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 bin.
İnşallah bir daha yaralanmam. Bugün kapatayım. Yine geldi. Yeter artık ya.
Hala yenemediler ya şu. O zaman bu sefer yenebilecekler. Hem de kendileri maç yapacaklar. Stu'yu koydum.
Ay bir de git şey.
Sandy buraya olur.
Aa, bu kıyafetler ne?
Buraya bu. Buraya bu. Max bu. Ee, Angelo orta.
Doruk, senin kıyafetlerin nerede?
Ee, şunu da koydum. Aba.
Kokmuş. Oh valla kafası gibi kokmuş Doruk.
Tamam. Buraya. Bu buraya olur. Bu tara buradadır. Bu da buraya olur. Başka kalmadı yani. Yok, kalmış. Angelo orta. Bu buraya. Bu da şuraya. Bu da buraya. Oyun başlıyor. E, hepsi de alıyor birbirlerine. Öl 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 öl. Ve yarısı öldü. Ve bu da öldü. Gelin lan. Penny geldi uzaktan ve gelemedi, bilmiyorum. Ay, Sandy geliyor uzaktan. Sandy yenemedi, öldü.
Ya çocuk daha uyuyakalmamış Doruk.
Soto ve Stu da Stu öldü, bitti yani. Stu gitti. Rosa. Bak Stu yedi, Stu. İkisi ve biri. Ve yenemedi. Üçü de öldü yani savaşta. Angelo ile e, bu. Yok, ölmedi. Yok, ölmedi ve iki kişi buradan öldü. Tara, Max. Max geliyor Tara'ya. Eh, ikisi de gitti ya. İkisi de aynı aynı öldü. Ve Amber ve Max. Pam. Ve Pam öldü. Em uzaklaştan ve ee, şu an savaşlar birbirine giriyor. Bütün hepsi yok oldu. Ve bu son. Son burada varmış.
Uy, yendi ve burada video bitti. Ekranda sağda ve solda videolar çıkacak. Bye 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 bye. Bye bye.